بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Kur'an Nesli Platformu olarak küfre hizmet edenlere iman yolunda yürüyebilmek adına hizmet etmek, kalkan oluşturmak adına başlatmış oldukları, başlatmış olduğumuz Kur'an Nesli Platformu'nun Gençliği Yeniden İhya projeleri kapsamında Gençlik Şöleni programıyla bir hafta boyunca yapmakta olduğumuz futbol turnuvası, ses, ilahi nameler boyutuyla ilahi yarışması, bilgi yarışması ve bunun sonucunun da oluşabilecek başarıların sonucunda kardeşlerimizle beraber küfre hizmet edenlere imanı sadece camiyle ve namazla sınırlı tutup biz Müslümanların sadece camilerle mescide gidip gelen bizim sadece oralarda söz söylememiz gerektiğini söylemek isteyenlere Kur'an Nesli olarak biz hayatın her alanında varız. Küfrü ifsat ettiği gençliği kurtarmak adına bilim alanında, spor alanında, sosyal etkinliklerde, tüm alanlarda iman gençliği var olacaktır.
Muharrem ayı olacak. Evet, Özel Basut, Fatih Lisesi ve İ M K B Öğretmen Lisesi doğru cevap vermiş.
Dağdır, inanın peygamber ölmedi sağdır.
Suya hasret topraklara, dağlara, bahar geldi gelecek.
Gel beraber zaman bir hasal feryat figan. Gel beraber zaman bir hasal feryat figan.
İro disa xemgînim ez, girtîme ez li vî diyarî.
İro disa xemgînim ez, girtîme li vî diyarî.
Rodirnayê Nîvdernaye Sitnaye vî diyarî wê. Robernaye nîvdernaye Sitnaye vî diyarî wê.